Öyle günler gördüm ki, Aydın gökler kararıp, Bahtım bir bulut gibi üstüme çeker oldu. Her gözümü yumunca tanıdık yüzler görüp, Hayaller alev alev beynimi yakar oldu. Ümitsizlik, gariplik dört tarafımı sarıp yüzümü sırıtsa bile içim yaş döker oldu. Her sabah ilk ışıklar gözlerimi oyardı. Uyanan taş duvarlar iniltimi duyardı. Öyle günler gördüm ki duvarlar gelir dile. Gözümde canlanırdı eşkıya masalları. Varlığımı sarardı hain bir isteyişle. Görmediğim yumuşak bir düşmanın elleri. Kafada çelik gibi fikirler dursa bile kalplerin eksik olmaz. Böyle zayıf halleri. Bazen kendi kendimin elinden kurtulurdum. Kalbimi bir çamurda çırpınırken bulurdum. Öyle günler gördüm ki, Dost dediğim insanlar, Ben yanına varınca, Dudağını kıvırdı. Bir zamanlar yanımda ağız açmayanlar, Sırtımı sıvazladı, bana öğüt savurdu. Silahsız gördüğüne saldıran kahramanlar en alçak tekmelerle beni yere devirdi. Ruhum bir heykel gibi düşüp parçalanırdı. Bu sesleri duyanlar gülüyorum sanırdı. Öyle günler gördüm ki tabanca şakamda tasarladım aydınlık dünyayı bırakmayı. Acıklı bulduğu en ateşli çağımda Sönük bir yıldız gibi boşluklara atmayı Tabancanın namusu ısındı yanağımda Parmağım istemedi tetiği çekmeyi Bir sonbahar yağmuru gibi içim ağlardı Bir şeyler fakat beni yaşamaya bağlardı Ey bir tane sevgilim. Ben bugün yaşıyorsam sanma ki hayat tatlı. İnsanlar hoş olmuştur. Dağ başında bir kaya gibiyim şöyle dursam. Etrafım eskisinden daha bir daha bomboş olmuştur. Yalnız sana borçluyum. Bugün dünyada varsam. Seni her andığımda gözlerim yaş olmuştur. Yaşlar ki bir ırmaktır, dertleri sürür gider. Göz yaşları içinde seneler yürür gider. Yok olmak isteğiyle kalbim attığı zaman bana yaşa değer gibi gülen senin yüzündü. Dizlerim bir batakta yorgun yattığı zaman bacaklarıma kuvvet veren senin hızındı. Yaşaran gözlerimde güneş battığı zaman sıcak bir yuva gibi tüten senin dizindi. Sen aklıma gelince her şey gülümserdi. Ağaçlar şarkı söyler, rüzgar tatlı tatlı eserdi. Ey sevgilim, bilirsin benim ne çektiğimi. Garip başımın derdi bir yürek taşıyorum. Arslan'ın için uzak yerlere baktığıma... İçinde yaşanmaz bir dünyada yaşıyorum... Görünce gülme sakın çırpını baktığıma... Ilık ve aydınlık bir denize koşuyorum... Sen benim sevgilimsin... Sevsen de sevmesen de... Sevsen sevmesinde, sevmesen de, aradığın yerlere benzeyiş buldum sende.